Sevimli Kardeşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime'ımı tanıtacağım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. İlk olarak çocuklardan başlayalım. Merhaba, benim adım Meryem. Tanıştığıma memnun oldum. YouTube sizinle. Tanıştırdıklarımı da şuraya koyayım. Bir de evimi göstermemi, evimin videosunu çekmek ister, isterseniz evimin videosunu çekeceğimdir. Siz ne istiyorsanız ben onları yapıyorum çünkü. Sonra şu kızdan alalım. Merhaba, benim adım Zeynep. Tanıştığıma memnun oldum. YouTube. Bye bye. Merhaba. Merhaba. Benim adım da ne olsun? Şah Şevval. Tanıştığıma ben de şimdi memnun oldum. Şimdi yine en büyük anne abladan. Kanalımın ismini sorarsanız Nil Erva'nın kanalı. Merhaba, ben Nil Erva. Tanıştığıma memnun oldum. Pardon. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. Adımı sormazsanız artık sevinirim. Ben de Sahra. Arkadaşlar bu en büyük, bu en küçük. Bu ortancımızı alalım. Merhabalar. Benim adım da ne olsun? Neyse dizi anlamına koyarken Ayşe. Benim adım da Ayşe. Tanıştığıma ben de sizinle memnun oldum. Evet. Ailemi tanıştırdım arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse, yani like gelirse evimi tanıtacağım. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.